Merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün deniz keyfi yapacağız. Şöyle size bir video çekeyim. Her yeri göstereyim. Çok güzel burası. Pelitli Köy diye geçiyor ama eşime soracağım şimdi. Burhaniye'ye bağlı burası.
Kalır.
Evet. Burası neresiydi Yaşar? Pelitli Köy diye biliyorum ben.
Pelitli Köy.
Evet Yaşar'ım.
E, Burhaniye'ye bağlı.
Evet.
E, kıyı şeridi çok güzel.
Evet.
E, güzel bir koyu var Pelitli'nin.
Hı hı.
Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet canım.
Turistlerin en sevdiği yer.
Allah, sanki aşağıda bir cennet.
Aynen öyle.
Yaşar Bey yüklendi. <laughs> Yaz geldim mi biz çok gezeriz.
Ölüm yokuşu.
Evet, bir de yokuşu var buranın. Ha böyle.
Haber.
Aa, elmalara bak. Maşallah, subhanallah. Allah vermiş kurban olduğum Rabbim. Görüyor musun Yaşar'ım?
Yavaş yavaş kızarıyorlar.
Evet. Tabii bizim Amasya elmasının yerine hiçbir şey tutmaz. Kendimi de azıcık.
Kendin değil. Kendini yaşadığın yeri.
Evet.
Doğduğun yeri.
Ömer şimdi aldı şeylerini. Şşt, neydi Ömer, ne tak?
Şnorkel, palet, gözlük.
Evet.
İnsanın bacağını artırıyor ya bura.
Arkadaşlar size ne göstereceğim bakın. Bizim buranın zeytini nasıl maşallah, nasıl tutmuş, nasıl tutmuş. Allah'ım. Yaşar, buralar nemli olduğu için mi bu kadar burası tutuyor? Aa, zeytin sezonu başlamadı ama zeytin bu sene çok. Bu sene dallar yıkılıyor vallahi. Çok güzel. Daha büyüyecek, daha büyümedi. İnsanlar böyle oturuyor. Çok güzel burası. Zeytin bahçeleri. Allah, nasıl güzel. Çoğu da yurt dışından gelenler. Su cam gibi. Ay, buz gibi. Evet. Ömer dalışa geçiyor şu anda. Su delisi.
Su balığı, su. Ömer. Yaşar. Ey. Allah'ım böyle güzel olamaz. Bakar mısın suya? Tertemiz, mis gibi. Su balığı geliyor. Ne oldu? Çocuklar ne güzel oynuyor. Ömer geliyor. Ömer'in keyfi, hafta sonu keyfi. Allah'ım bir balık geldi. <laughs>
Balık yakaladım. Bay bay.
Allah'ım ne kadar güzel.
Gel bak hemen gel. Doldur şunu oğlum getir.
Eymen aşkım. Çok tatlısın. Ne? Allah Eymen'in mutluluğu. Bak. Taşımasıyla değirmen döndürüyor oğlan. <laughs> Bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah çok güzel. Eymen bay bay yap Eymen. Eymen. Bay bay yap aşkım. Eymen şu anda oyun oynuyor. <laughs> Eymen yanlış yere yapıyorum. Ben buradayım. Ömer şimdi Ömer yüzecek. Hadi bakalım atla Ömer. Şimdi nasıl atlıyor Ömer? Bir, iki, üç. Aa.